Merhabalar efendim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımın bayıldığı, kızım geleceği için özellikle yaptığım beyti tarifi paylaşmak istiyorum. Hemen yapımına geçelim. Yarım kilo kıyma kullandım ama öncesinde mutfak robotuma bir kuru soğanı iri doğrayarak koydum. üç diş sarımsak, üç yeşil biber, iki kapya biberi yine iri doğrayarak koyuyorum ve robottan güzelce çekiyorum. Çektiğim malzemelerin iriliğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok lapa değil ve iri değil, olabildiğince küçük. Yoğurma kabına aldığım kıymanın üzerine robottan çektiğim malzemeleri koyup bir yumurta kırıyorum. Bir buçuk çay kaşığı tuz koydum ve birer çay kaşığı karabiber, karışık baharat, kırmızı toz biber koydum. Toplamda beş yemek kaşığı galeta unu kullandım. Önce üç kaşık koydum. Yoğururken az olduğunu fark ettim ve iki kaşık daha ekledim. Güzelce yoğurup dinlenmeye bıraktım. Evet, söylemeyi unuttum. Birkaç kaşık da zeytinyağı ilave ediyorum arkadaşlar. Ee, fark ettiyseniz normal bir köfte harcı gibi bu. Sadece kıyma ve baharatlarla da yapabilirsiniz ama böyle daha lezzetli oluyor. İki şekilde de denedim ben. Tek bir e, denemek istediğim farklı bir şey var. Onu da yaparken sizlerle yine paylaşacağım.
Bir pakette altı adet yufka var biliyorsunuz arkadaşlar. beş tanesini kullandım. Neden bir tanesini ayırdım? Eşim özellikle kahvaltıda katmer istedi. Onu ona ayırmıştım. Hazırladığım harç da zaten beş yufka için tam geldi. Beytilerin daha çıtır olmasını sağlamak için bir kasede zeytinyağı ve suyu karıştırdım ve her yufkanın içine serptim. Ee, kenarlardan katladığım yufkaların üstteki bölümüne de beşe böldüğüm, e, harçtan bir parça yayarak koyuyorum. Rulo yapıyorum. Tüm yufkalara aynı işlemi uyguladım arkadaşlar. Daha sonra da ikiye bölüp tepsiye dizdim. E, bittikten sonra tepsiye dizdiğim, e, ruloları da eşit miktarda kestim. Ve üzerinden de yine hafif, çok fazla olmayacak şekilde biraz yağ dokundurdum. Daha çıtır olacağını düşündüğüm için. Tepsiye koyup eşit aralıklarla kestiğim beytilerin aralarını hafif gevşetiyorum. Boşluk bırakıyorum ki daha kolay pişsin. Isıtılmış fırına veriyorum ve biraz çıtır olmasını istediğim için otuz dakika pişiriyorum.
Evet, beyti bibersiz olmaz diyorum ve yedi sekiz tane taze biberi zeytinyağında hafif şöyle bir öldürüyorum. Arkasından da iki üç tane rendelediğim domatesi koyup biraz domates salçasıyla kavurup güzel bir sos hazırlıyorum. Ve en son üzerine dökebilmek için biraz tereyağını kavuruyorum. Ve sarımsaklı yoğurdumuzu da unutmayalım. Onu da çoktan hazırladım. Hazır bekliyor. Çıtır çıtır beytiler fırından çıktı. Böyle bile yenilebilir. Güzel pişmişler. Tabağıma alıp hazırlayıp size ikram etmek istiyorum. Afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.